Mutlu akşamlar. Kıbrıs Postası T V on yedi Haber Bülteni ile karşınızdayız. İçte ve dünyadaki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ve Sibel Siber yeni Bakanlar Kurulu'nu açıkladı. Seçim hükümetinde bakanlık görevi sürdürecek isimler Cumhurbaşkanı'nın onayını alarak resmileşti. Buna göre kesinleşen yeni kabine şöyle oluşuyor. Başbakan Sibel Siber, Dışişleri Bakanı Kutlay Erk, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Aziz Gürpınar, İçişleri ve Yerel Yönetimler Bakanı Gülsün Yücel, Maliye Bakanı Zeren Mungan, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı İsmail Başarır, Ee, Sağlık Bakanı Nuri Gökşin, Ekonomi ve Enerji Bakanı Atay Ahmet Raşit, Turizm, Çevre ve Kültür Bakanı Mehmet Harmancı, Milli Eğitim, Gençlik ve Spor Bakanı Asım İdris, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Sami Dayıoğlu. Kabineyi e, kamuoyuna duyuran Sibel Siber de bu kabineyle halka kısa bir dönem için hizmet vereceklerini söyledi. Sibel bu süre içinde hükümet olarak tüm halkı kucaklayacaklarının da altını çizdi. Bugünün en önemli haber başlıklarından bir tanesiydi bu haber. Ve sendikalar seçiminde emekten hesap, hesap sormaktan yana tarafız dedi. Kıbrıs Türk İşçi Sendikaları Federasyonu Türksen, Doğu Akdeniz Üniversitesi Akademik Personel Sendikası DAÜSEN, Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası KTOS, Doğu Akdeniz Üniversitesi Birlik ve Dayanışma Sendikası DAÜ Birsen, Kıbrıs Türk Devlet Çalışanları Sendikası ÇASEN yaptıkları ortak basın açıklamasıyla siyasi partilerden taleplerini sıraladılar. Emekten yana hesap sormaktan e, yana tarafız açıklamasını yaptı sendikalar. Ve Y K P yirmi Temmuz seçimlerinde e, boykot etme kararını yineledi. Yeni Kıbrıs Partisi yirmi sekiz Temmuz'daki erken seçimle ilgili Y K P'nin tavrı ve görüşleri konusunda bugün saat on birde Y K P Genel Merkezi'nde bir basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısına Y K P Yürütme Kurulu üyeleri Celal Devrim Önen, Murat Kanatlı, Haluk Selam, e, Tufanlı, Parti Meclis Üyesi Alpay Durduran, Lefkoşa İlçe Sekreteri Mehmet Karadal, Y K P F E M aktivisti T G Birey'de katıldılar ve boykot kararını yinelediler. Ve Avrupa Parlamentosu'ndan Erdoğan'a ayar. Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu Taksim Gezi Parkı olaylarıyla ilgili Türkiye kararını oy çokluğuyla kabul etti. Türkiye Başbakanı Erdoğan kararı tanımayacağını bildirdi. Bir diğer haberde Erdoğan'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sağlık müjdesiyle bugün yer aldı Kıbrıs Postası'nda. Ankara ziyareti kapsamında Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'la da görüşen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı İrsen Küçük, Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de genişletilmesi hususunda mutabakata varıldığını açıkladı. Başbakan Küçük Ankara'daki temaslarıyla ilgili yaptığı basın toplantısında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Türkiye'deki gibi S G K kapsamında sağlık hizmeti almalarının uzun zamandan beri sorun olduğunu anlatarak Türkiye vatandaşı S G K'lıların hastaların Türkiye'deki hastanelerden yararlandığı gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nden de aynı şartlarda yararlanabilmeleri konusunda Başbakan Erdoğan ve Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'la görüşme imkanı bulduklarını belirtti.
Bir diğer taraftan Kıbrıs Postası'nın özel haberiydi bu haber. Turizm arazilerine yüzde otuz kira indirimiyle seçim öncesi kime kıyak yapıldı başlığıyla yer alıyor bugün Kıbrıs Postası'nda. Seçime gider ayak resmi gazetede on Haziran iki bin on üç tarihli yer alan turizm amaçlı kiralanan arazilere yüzde otuz indirim uygulaması sektörde büyük yankı yarattı. Ulusal Birlik Partisi hükümetinin gider ayak yasal olmadığı iddia edilen kararlar alıp kişiye özel siyasi kıyaklar yaptığı iddia ediliyor. iki bin iki sonrası ülkeye yatırım yapanlar ne olacak? Karar bir Ocak itibariyle yürürlükte ara başlıklarıyla da bu haber yine Kıbrıs Postası'nda özel haber olarak yer alıyor. Ve işte olası yeni teknokrat kabine senaryoları da bugün yine Kıbrıs Postası'nda yer aldı. Dün yaşanan başbakan kim olacak krizinin ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk kez kavuştuğu kadın başbakan olan Sibel Siber'in geçici hükümet için oluşturacağı yeni kabinede ise kimlerin yer alacağı merak konusu olmuştu. Bu haberde yine Kıbrıs Postası'nda yer aldı. Ve seçim hükümeti bahane, erken seçim şahane, yine Kıbrıs Postası'nın özel haberlerinden bir tanesiydi bu haber bugün. Seçim hükümetinin kabinesinin açıklanması bekleniyor, açıklandı. Milletvekili Sibel Siber'in ilk kadın başbakan olacağı üzerinden yapılan yorumlar, kabinede yer alacak teknokratların kimlerden oluşacağına dair spekülasyonlar ve elbette siyasetçilerin birbiri ardına yaptıkları açıklamalar seçim hükümeti üzerinden yirmi sekiz Temmuz'da yapılacak seçimlere yönelik bir mesaj olarak yorumlanıyor. Ahmet Sözen ve Gürdal Hüdaoğlu ile yapılan röportajlarda bugün yine Kıbrıs Postası'nda yer alıyor. Ve Müteahhitler Birliği'nin seçim sonrası kurulacak hükümetten talepleri de yine bugün Kıbrıs Postası'nın özel haberleri arasında yer alıyor ve Kıbrıs Postası'nda da e, yer aldı bugün. Ve Yunanistan'da hükümete televizyon kapatma tepkisi büyüyor. Bir dünya haberiydi. Dünyanın en çok konuştuğu konulardan da bir tanesiydi Yunanistan'daki devlet televizyonunun kapatılması. Yunanistan'da siyasi partiler ve sendikalar devlet televizyonu E R T'yi kapatma kararı alan hükümeti vazgeçmeye çağırıyor Yunanistan cephesinde. Ve bir diğer e, olayların durulmadığı yer Suriye. Silahlı isyancılar Nusayri köyünü bastı. altmış ölü var. Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Suriye'nin Halta köyüne isyancıların düzenlediği baskında çoğunluğu asker en az altmış Nusayri kökenli insanın öldüğünü duyurdu. Bir diğer taraftan da Beyaz Saray'dan çağrı var. Türkiye'de Gezi Parkı'nın korunması amacıyla başlayan ancak polisin sert müdahalesinden sonra hükümet karşıtı bir sivil direnişe dönüşen gösterilerle ilgili Beyaz Saray'dan Salı günü yeni bir açıklama geldi ve e, diyalog çağrısı yapıyor Beyaz Saray. Ve içteki ve dünyadaki gelişmeleri sizlere aktardık. Bugün en çok okunan beş haberini de sizlere aktaralım. Kıbrıs'tan Erdoğan'a destek amacıyla İstanbul'a yolculuk başlıklı haber bugünün en çok okunan haberi oldu. Erdoğan'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sağlık müjdesi bir diğer haberde en çok okunanlar arasında. Ve Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler Mağusa ilçesi adayları kesinleşti. İşte olası yeni teknokrat kabine senaryoları ve Sibel Siber Yeni Bakanlar Kurulu'nu açıkladı başlıklı haberlerde bugünün en çok okunanları oldu. Ve gelişmeleri sizlere aktardık. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.